Anlaşılan odur ki bizimkiler Almanlarla ittifaka varmış.
Hani tarafsız kalacaktık Muallim Efendi?
Enver Paşa Almanlardan alınacak yardıma binaen söz vermiş derler muhtar.
Hata ediyorlar Muallim Efendi. İngilizleri alt edemezler.
Trablusgarp, Balkan bu seferberlikler tüketti bizi gari. Biz daha yitirdiklerimizin acısını sarmalayamadık.
Hemen...
Tiyatro Prizma tarafından sahnelenen Harmanyeri bin dokuz yüz on beş tiyatro oyunu, Çanakkale Savaşı'nın doksan altıncı yıl dönümünde sahnedeki yerini alıyor.
Şu an ne kadar olduk?
Toplam beş taburuz kumandanım. Kumandanım, kolorduya karşı beş tabur muyuz?
Yetecek Avni Bey. Başka çaremiz yok. Vakit yitirmeden tüm birlikleri derhal taarruz düzenine geçirin.
Baş üstüne efendim.
dört yıllık bir çalışmanın ürünü olan Harmanyeri bin dokuz yüz on beşin yönetmeni ve yazarı Gürdal Uğur. İki perdelik belgesel drama türündeki oyunda yirmi sahnedeki yetmiş farklı karakteri otuz kişi canlandırıyor. Mustafa Kemal'den Kınalı Hasan'a kadar birçok gerçek kişiyi bu oyunda görebiliyoruz.
Şu anda çok önemli bir vazife bizleri beklemektedir. Benimle beraber burada muharebe eden bütün askerler, kesin olarak bilmelisiniz ki bize verilen namus görevini eksiksiz yapmak için bir adım geri gitmek yoktur. İçinde bulunduğumuz şartlarda ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum.
Harmanyeri bin dokuz yüz on beş gerçekten Çanakkale Savaşları'nın tüm safhalarıyla tiyatro sahnesine taşıyan bir oyundu. Nacizane olarak benim yazmış olduğum oyundu. Bu oyun tabii çeşitli e, deneylerden geçti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatro Repertuar Kurulu'na girdi. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nde işte dediğimiz gibi o repertuar kuruluna geçti. Kültür Bakanlığı'na bağlı olarak. Aynı zamanda iki bin altı yılında T R T'de yedi bölüm arkası yarın olarak yayınlandı. Sonra bu grup tabii e, çalışmalarını, faaliyetlerini gösterdikçe oyun daha fazla yayılmaya başladı. Oyun da yayıldıkça yurdun dört bir yanından bu konuda talepler gelmeye başladı. Siz de takdir edersiniz ki Çanakkale Savaşları üzerine bu zamana kadar yazılmış böyle geniş kapsamlı bir oyun yoktu. Bölüm bölüm alınıyordu. İşte Seyit Onbaşı, Yahya Çavuş gibi belli sahneler alınıp üzerine biraz hikayeler konup öyle yazılıyordu. Bizim bu oyunun özelliği belgesel ağırlıklı fakat içine drama da kattık. yirmi sahne, yetmiş karakterle canlandırılan bir oyun. Çanakkale Savaşları'nın başlangıcından alıyoruz. Safha safha kronolojik sıraya göre belgeleriyle gidip sonuçlarına kadar götürüyoruz. Yani bizim oyunumuza gelip de izleyen bir seyirci Çanakkale hakkında bilebileceği her şeyi burada öğreniyor.
on dokuzuncu Tümen Kumandanı Mustafa Kemal Hazretlerine. Emri aliniz mucibince düşman siperlerine taarruz ettik. Düşman denize doğru kaçmaya başladı. Fakat ben deniz sol omuzumdan vuruldum. Beni sargı mahalline getirdiler. Gelirken hücuma devam edin dedim. Siperin içinde ölmediğime üzülüyorum.
Aldığım yara ikinci kurşun yarasıdır. Ellerinizden öperim.
Harmanyeri bin dokuz yüz on beşin bugüne kadarki Çanakkale konulu oyunlardan farkı, savaşı görüntü, belge ve ses kayıtları ile işlemesi. Çanakkale Savaşı'nın öncesi ve sonrasıyla bir bütün olarak ele alındığı tiyatro oyunu, izleyicisine yaşanmış tarihten kesitler sunuyor.
Kıyamazdım gülü ellemene, dikeni batar diye. Doyamadım kokuna, kanamadım sana oğul. Canımdan can, kanımdan kansın oğul. Bilesin ki gittiğin yol kutsal yoldur. Lakin düşte gördüm, bize artık vuslat mahşerden sonrayadır oğul.
Biz gerçekten bu işe soyunduğumuz zaman dedik ki Çanakkale'yi öyle bir anlatalım ki yani bu zamana kadar bu oyunun işte Çanakkale'nin niye bir tiyatrosu yapılmadı diye bir soru sorulmasın dedik. Buradan yola çıktık ve Çanakkale Savaşları bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamadan önceki safhasından aldık. O dönemin liderlerinden, e, siyasi liderlerinden, işte İttihat ve Terakki'nin önünde önde gelen üç komutanından başlayıp Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı İmparatorluğu'nun girişinden alıyoruz. Çanakkale cephesine geçiyoruz. Kara savaşları, deniz savaşları, işte Zığındere dediğimiz askeri hastanede yaralıların durumu. Dediğimiz gibi bu Çanakkale'de yaşanan cephelerin hemen hemen birçoğuna iki saatlik dilim içinde değinebildiğimiz her noktada değiniyoruz. Oyunu izledikten sonra insanlar şunu görecekler. Yani biz burada biraz drama ağırlıklı veya işte insanların duygusunu sömürecek şekilde bir şeye başvurmuyoruz. Yani işte insanlar ille gelsin burayı, ağlasınlar, gözyaşı döksünler, duygulansınlar gibi bir şeye asla gitmiyoruz. Zaten bunu yapmaya gerek yok. Çanakkale'nin gerçekten kendisini anlattığınız zaman o sahneleri insanlar izledikten sonra gözlerinin yaşarmaması, duygulanmaması müm- mümkün değil. Bizim de buradaki anlatmak istediğimiz şu, hurafelere, abartmaya, Çanakkale üzerinde işte olmayan şeyleri anlatmaya hiç gerek yok. Çanakkale'nin kendisini anlattığımız zaman o sahneler zaten gerçekten kendi hakkını verecektir.
Bas hemşire, safıya bas hemşire.
Ne var hemşire Erika?
Hani kangren olduğu için ayağını kestiğiniz ağır yaralı var ya.
Bekir Çavuş mu?
Evet, o kendisine bir hal oldu. Tek ayağıyla kalkmak istiyor.
O vaziyette kalkamaz.
Ayağından yerlere kanlar akmakta.
Yürü bakalım.
Emir geldi. Kalkacağım.
Tamam Bekir Çavuş, tamam. Çabuk bir iğne hazırlayın.
Hemen baş hemşirem. Mine.
Bak. Kumandan çağırıyor. Geliyorum kumandanım.
Çok kan kaybetmiş, durumu kötü.
Emir alındı. Dayanın kumandanım.
Tanrım hala cepheyi düşünüyor.
Affedin kumandanım. Emri yapamaz.
Harmanyeri bin dokuz yüz on beş oyunu yirmi beş Mart Cuma günü Bakırköy Kartaltepe Kültür Merkezi'nde sahne alacak.
Kınalı!
Ölme Kınalı, ölme!
Hakkâne'ye ne deriz?
Zeynep'ini düşün, Zeynep'ini!
Allahsızlar!
Kınalı!
Nuri Baba! Yapma! Yapma! Yapma!